Sefalar getirdiniz. Bu güzel kitap fuarımızın Kartal'da 3. yıl dönümü. Daha önce de çok kitap fuarları yaptık aslında. Çocuk kitapları fuarı yaptık. Dönemimizde, geçtiğimiz dönemlerde kitap fuarlarımız oldu. Fakat bu 3. geleneksel hale gelen, organize edilen 3. kitap fuarımız. İnşallah 33. 133. böyle yıllar boyu devam eder. Hem okumayı hem okuma alışkanlığını nesilden nesile, hem küçük kardeşlerimle hem büyük kardeşlerimle, kısacası hepimizin ihtiyacı olan bu aydınlanmayı hep birlikte yaşarız. Bu dünya görüşünü hep birlikte genişletiriz. Hoşgörüyü hep birlikte büyütürüz. Kardeşliği, bir ve bir arada olduğumuzu hep birlikte hatırlar, yaşar ve öğreniriz. Bunda kitabın, kitap okumanın ve burada edineceğimiz bilgilerin ve bilgilendirmenin çok emeği olacağını, katkısı olacağını düşünüyorum. Bu üçüncü geleneksel Kartal Kitap Fuarı'nın Kartal'ımıza, bölgemize hayırlı olmasını diliyorum. Yaşasın kitap, yaşasın okumak olsun diyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Kartal'da kitap fuarları devam edecek.
Üçüncü Kartal Kitap Fuarı Kartal'ımıza, İstanbul'umuza ve ülkemize hayırlı olsun.